İsmim Adem Elmas. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde Diyanet camiasına girdim. İmam olarak atandım. Rabbime hamdü senalar olsun. Amacım şu idi. Devletime, dinime, milletime hayırlı bir şekilde insanlara yardımcı olabilmektir. Hayatım boyunca Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalıştım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, niçin bu mesleği seçtim diye böyle bir soru gelecek olursa, şunun için seçmişimdir. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydası dokunandır buyuruyorlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dinimize göre, dini usullere göre kurbanın kesilmesi, hayvanın her şeyden önce sağlıklı ve temiz olması, sağlıklı olması lazım. Yani herhangi bir e, hastadır, e, yani bunlardan olmaması gerekiyor. Hayvanın kurban edilecek yere, yani kesilecek yere kendisinin rahat bir şekilde yürümesi lazım, gitmesi lazımdır. Onun için hayvanı eziyet etmeden güzel bir şekilde, hatta ve hatta gözlerini kapayaraktan kıbleye karşı hayvanı ne yapıyoruz? Yatırıyoruz ve ondan sonra da tekbir alıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber diyoruz ve daha sonra da hayvanı boğazlamış oluyoruz, kesmiş oluyoruz. Ve akabinde de hayvan öldükten sonra da kıbleye karşı dönerekten kurban kes, kestikten sonra da duasını yapıyoruz. Kızılay'ımıza da bu şekilde hayvanlarımızı verdiğimiz takdirde, kurban vekaletini verdiğimiz takdirde de gerçekten de hizmetlerde bütün arkadaşlar çok güzel bir şekilde çalışıyorlar. Kızılay ekibi olsun, veterinerler olsun, e, il tarımdaki gelen onun arkadaşlar olsun ve din görevlisinin eşliğinde de tekbirler alınıyor, en besmele çekiliyor ve hayvanlarımız da temiz bir şekilde de kesilmiş oluyor. Kestiren arkadaşlarımız bundan sonra da Kızılay'a bağışta bulunabilirler ve yardım edebilirler ve yapan kişilerden Allah razı olsun. Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri bu kardeşlerimizin kestirmiş olduğu kurbanları dergâh uluhiyetine kabul eylesin diyorum.